Merhabalar, Moda Gezegeni'ne hoş geldiniz. Ben stil danışmanı Özlem Altınarı Gezer. Bugün yazın enerjisine, stilin kalbine götürecek çok keyifli bir konuyla başlamak üzere buradayım. Kombin yaparken bazen eksik bir şeyler hissederiz ya, işte o eksik bir şey nedir? Çoğu zaman bir detaydır ve o detay da aksesuardır. iki bin yirmi beş yaz modası trendlerinden videomuz aksesuarlardan bahsedeceğiz bugün sizlerle. iki bin yirmi beş yazında aksesuarlar sadece tamamlayıcı değil bir kere. Resmen kombinin ana karakteri, tarzımızı güç katmak, enerjimizi ortaya çıkarmak, stilimizi imza atmak istiyorsak bunları bilmemiz lazım. Bu yaz detaylar çok şey söylüyor bir kere. Bazen küçücük bir dokunuş tüm görünümümüzü bir adım öteye taşıyabiliyor. Üstelik bunu gösterişli olmak zorunda kalmadan sadece sizi yansıtarak yapabilir. Aksesuarları bilelim, kendimizi onlara göre düzenleyelim, değerlendirelim, yorum katalım kendimize. Stil dediğimiz şey de kişisel bir formu ortaya çıkarmaktır. Bu videoda aksesuar nedir'in ötesine geçeceğiz. Tarzımızda ne kadar güçlü bir yol oynadığımızı, iki bin yirmi beş yazında trendlerin neden bu kadar vurgulandığını konuşacağız. Çünkü benim anlattığım bu trendler global. Tüm Amerika'da da Türkiye'de de kullanılan modern olmuş trendlerden bahsediyoruz. Tabii ki de her ülkenin mini trend olan detayları vardır. E, yabancı bir influencer'ın taktığı bir kolyeyi bizim Türk influencer takarak o ondan o ondan bunu bir nevi trendleştirip tüm genç kızlarımızda, tüm kadınlarımızda görebiliyoruz. Bu da minik bir trend olarak araya ilişiyor. Ama benim anlattıklarım global trendler arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Arkamıza yaslanıyoruz. Güzel bir keyif kahvesi <laughs> yapıyoruz bu videoyu izlemek için. Ve ben çaycı olduğum için biraz çay içeyim. Videodan sonra kahve içeceğim ama. Kahveyi de çok seviyorum. O yüzden arkamıza yaslayalım. Beni böyle pür bir dikkatle dinleyin detayları ve görsel sunumumuzla size bir nevi online anlatıyormuş gibi dinlerseniz çok güzel olacaktır. Çünkü stil enerjimizi yükseltmemiz lazım. Çok güzel detaylara dalacağız burada. Başlamadan önce de YouTube'un kanal moderatörlüğü yapan kişiler tarafından adettendir. Kanalımı yeni izliyorsanız, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın ki bir sonraki videolarım tekrar sizlerin önünüze düşsün. Bunlardan faydalanın. Faydalandığınızda da lütfen yorumlayın. Hayatınıza bunları yerleştirelim. Videoları beğenip tabii sevdiklerinizle paylaşıp da bana da Moda Gezegeni özlemede birazcık destek olmakta fayda var arkadaşlar. Bir yıldır buradayım. Sizlerle beraberim. Sizleri çok seviyorum. Beni buradan tanıyıp Instagram'dan da takip ediyorsunuz. Instagram adresimi de şuraya bırakıyorum.
Orada daha güncelim. Burada haftalık daha detaylı bilgiler veriyorum. Oradan bana daha kolay ulaşabilirsiniz. Stil danışmanlığı için de direkt D M'den ya da Gmail adresinden de ulaşabilirsiniz. En geç iki üç saat sonra <laughs> dönüş yapıyorumdur. E, kimseyi cevapsız bırakmıyorum. Yorumlara da lütfen sevdiğiniz trendleri, e, sormak istediklerinizi, danışmak istediklerinizi de lütfen bırakın. Hem Instagram D M olur, Gmail adresim olur ya da YouTube'un yorum kısmına da bir şeyler yazıp bana bırakabilirsiniz. Kalp mi atmak istiyorsunuz? Atın. Ben de size kalp atıyorum. Yorumları boş geçmemenizi tavsiye ederim. Abone de olmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlarım. O zaman ne yapalım? Çayımızı kahvemizi aldıysak konumuza giriş yapalım. Fileli saç aksesuarları, saçlarda örgü, tül, file saç aksesuarları bu yaz sadece süs değil, aynı zamanda mesaj veriyor. Fileli tokalarla yapabilirsiniz, örgü detaylı bantlarla da düz saç ya da ıslak görünümü kullanınca da retro ama modern bir görünümde yakalayabiliyorsunuz. Bunu da söylemekte fayda var. Stil tüyosu olarak da güzel bir bluz olabilir, güzel bir gömlek olabilir. File bir şapka, şu şapkalardan saçlarınızı çıkarabilirsiniz. Islak bir saç görünümüyle modern bir görünüm yaratabilirsiniz. Dikkat çeken bir görünüm oluşturabilirsiniz. Özellikle siyah beyaz kombinlerde de dramatik bir kontrast yaratabilirsiniz. Bir diğeri de şeffaf transparan aksesuarlar, cam görünümlü takılar, şeffaf topuklar, hatta transparan çantalar bile sahnede diyebiliriz. Stil tüyosu olarak da özellikle sıcak havalarda hafiflik hissi veriyor. E, nude tonlarla kombinlendiğinde şık, neon renklerle kombinlendiğinde fütüristik bir hava katan, e, tarzlar. Transparan clutch çantalar bu yaz gece kombinlerinin favorisi diyebilirim. Bir diğeri de disko küpeleri, yansıtıcı parçalar. Gece şıklığı için büyük bir geri dönüş. Metalik, ayna yüzeyli, parlak taşlı büyük küpeler veya bilezikler. Stil tüyosu olarak da siyah mini bir elbise en ideali. Büyük taşlı küpeler klasik ama çarpıcı bir seçenek olabilir. Akşamüstü beach partilerde bile rahatlıkla da kullanabilirsiniz. Bir diğeri de sevgili moda gezegeni arkadaşım, yıldız, ay, astrolojik figürler ve takılar. Kolyelerde, küpelerde, hatta kemer tokalarında bile astrolojik detaylar görebiliriz. Stil tüyosu olarak da bohem ya da spiritüel ruh taşıyan kombinlerde çok uyumlu bir kere. Burç figürleri ya da doğum haritası sembolleri seçip kişileştirebilirsiniz bunları. iki bin yirmi beş yazı enerjiye odaklanıyor. Amatist, ay taşı, yeşim taşı gibi doğal taşları hem görsel hem de anlam olarak tercih edebilirsiniz. Nazar boncuğu, lotus çiçeği çok severim. Ee, güneş, ay sembolleri çok fazla kullanılıyor. Hatta bunların dövmelerini de falan yapıyor gençler. Çok hoşuma gidiyor. Sadece o iğneden korkmasam ben de gidip yaptıracağım ama iğneden biraz korkuyorum. Tüyo olarak da ruh halinize uygun taşı seçerek sadece şıklık değil enerjisel dengeyi de yakalayabilirsiniz. Benim mesela bu yaptığım kolyenin ucunda da şöyle çok tatlı bir yıldızım var. Yıldızım parlasın diyorum. <laughs> Buradan da bir imaj mesajı vereyim. Yani global tüm detaylarda üzerimde taşıyacak formda giy-, takılanmışım bugün. Bir diğeri vintage formlu renkli güneş gözlükleri, oval, kedi gözlü ya da minik lensli gözlükler. Özellikle renkli camlı olanlar çok revaçta. Maviler, sarılar, pembeler, yeşiller gibi yazın çok güzel kullanılıyor ve çok güzel yakışıyor. Stil tüyosu olarak da renkli cam gözlük, sade kombinin üzerine çok güzel bir nokta atış, çok güzel bir detay olabilir. Anında cool bir görünüm yakalayabilirsiniz. Saç bandanası kullanabilirsiniz, renkli gözlük kullanabilirsiniz. Tabii de parantez içinde retro yaz havası diyebiliriz. Bir diğeri de sevgili arkadaşım logolu veya mesajlı tokalar ve klipsler. Saç tokaları artık sadece işlevsel değil, mesaj veriyor. İşte love, girl, sun yazı çağrıştıran ya da marka logolu ya da adları gibi kelimeleri, e, taşlı yazılı klipsler bu sezon çok trend. Stil tüyosu olarak da özellikle sa- sadece saç modellerinde kullanıldığında çok etkili olduğunu görebiliyoruz. Basic bir tişört, jean bir pantolon, jean bir şort, bilinen bir marka yazılı bir toka şöyle çok güzel bir şekilde ya da şöyle bir, e, toka çıt çıtlı ya fark etmiyor artık aksesuar aparatı neyse. Sade ama mej-, mesajı olan bir görünüm verebilirsiniz. Markanın sizin tarzınıza hitap ettiğinin bir imajını bu şekilde de çizebilirsiniz. Bir diğeri de rafya, kağıt ipten örülmüş şapkalar, çantalar vesaire vesaire. Terlikler de var aslında, onları da söyleyebiliriz. Yani niye söylemeyelim ki? Sadece çanta ve şapka değil, terlikler de örülüp bant olarak, e, yapılıyor ve satılıyor her yerde görüyoruz. Yazlık yerlerde, yazlığın yerinde şehir merkezlerinde de satılıyor. Yani insanlar şehrin merkezinde bunları alıyorlar. Gidecekleri tatil yerlerinde ya da tatil yerlerinde oturan, e, bir sezonluk yere gittiklerinde yazlıklarına çok rahat bir şekilde giyiyorlar ya da hediye almak için de güzel bir seçenek olabilir. Yaz demek hasır dokunuşu demek aslında benim için bu şekilde ama bu kez daha hafif. Yani daha zariflik anlamında hafiflik. Yani kağıt ipten, rafyadan, materyallerden örülmüş aksesuarları tercih etmekte fayda var. Oversize örülmüş şapkalar. Ama çok güzel yani bunları şehirde bile kullanabiliriz. Yani örgü dokulu yaz çantaları. E, stil tüyosu olarak da güneş altında romantik maxi bir elbise giyebilirsiniz. Renk olarak artık size bırakıyorum ama benim için beyaz ve kremler şu an, e, bir numara. Geniş kenarlı rafya, e, şapkalar, kağıt ipten örülmüş şapkalar. Plaj kombinlerine bile stil görünmek için, e, bunları tercih edebilirsiniz. Bu dokuları mutlaka denemekte fayda var. Doğal, nefes alan, sade ama şık, tam anlamıyla da moda ile doğanın birbiriyle buluşması diyebiliriz. Rafya, kağıt ipten örülmüş tüm detaylar.
Bir diğeri de sevgili arkadaşım metalik zincir kemerler. Yaz stilinin asi modern bir dokunuş katmak istiyorsanız zincir kemerler bu yazın cevabı diyebilirim. İnce, parlak zincir kemerler, e, mayo üstüne bile takılabilen stil tamamlayıcılarından. E, stil tüyosu olarak slip bir elbise. Slip bir elbise nasıl? Vücudumuza çok güzel oturan zarif, basic modeller. Belinize zincir bir kemer ekleyebilirsiniz. Cool bir hava yaratacaktır. Stil girl havası verecektir sizler için. E, siyah basic bir mayo, e, gümüş zincir kemer, e, pareo ile beraber beach club şıklığı da yaratabilirsiniz. Minimalist giyinip detaylı stilinizi konuşturmak istiyorsanız zincir kemerler, biçilmiş kaftan. iki bin yirmi beş yazı bize sadece sıcağı değil, stille dolu ilhamı da getirdi. Unutmayın, bir kombini tamamlayan şey sadece giysi değil, doğru aksesuarlar sizin stil enerjinizi yansıtan imza dokunuşlardır. Peki siz bu yaz hangi trendleri çok beğendiniz ya da hangilerini çok kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın, birlikte bunları konuşalım, paylaşalım. Eğer bu aksesuarları kendi tarzınıza uyarlamaktan zorlanıyorsanız ben buradayım. Size bu konuda yardım desteği olarak stil danışmanlığı eğitimi verebilirim. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Moda Gezegeni Style adresimi buraya yazıyorum. Ya da yorum kısmına yazıp talep oluşturabilirsiniz. Bana ulaşabileceğiniz her bir şekil açık adreslerim var. En geç iki üç saat içerisinde size dönüş sağlayacağım. Abone olmayı, bize katılmayı lütfen ihmal etmeyin. Sevgili moda sever arkadaşlarım, videomu da beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda yine ben buradayım. Sizler de burada olun. Çayınızı kahvenizi kapın gelin. Kendinize çok iyi davranın. Modayla kalın. Aşkla kalın. Hoşça kalın.